Evet. Tettegun'dan devam ediyoruz. Bakalım insanlar ne demiş. Önce şuna bakalım. İşte muttakiler demiş, korunursunuz demiş, sakının demiş, sakının demiş, korkun demiş, korkun demiş, korunursanız demiş. Böyle manalar vermiş. Bu ayette Bayraktar Bayraklı ruh olgunluğuna eresiniz manası vermiş bu tettekuna. Mehmet Okuyan takvalı duyarlı olursunuz demiş. Takva korunaklı olmak anlamında sorumlu davranmayı ve duyarlılık göstermeyi içeren bir kavramdır demiş. Edip Yüksel korunasınız demiş. Takva sahibi olasınız demiş Erhan Aktaş. Takva neymiş? Kişinin vahye içtenlikle uyarak kendisini kötü ve zararlı ve tehlikeli şeylere karşı koruması ve güvene almasıdır demiş. Takva sözcük olarak zarar verecek şey ile zarardan korunacak şey arasında konan engel demekmiş. O zaman takva sahibi olasınız, yani sizi kötülüklerden koruyacak şeyle aranıza bir şey koyulmuş oluyor. Engel koyulmuş oluyor diyor yani. Süleymaniye Vakfı kendinizi koruyasınız demiş. Ali Rıza Safa sorumluluk bilincine erişirsiniz demiş. Belki evet. Mustafa İslamoğlu takvaya erersiniz demiş. Ereseniz yani ererseniz herhalde bu. Yaşar Nuri korunabilirsiniz demiş. Ali Bulat sakınasınız demiş. Korunanlardan olasınız demiş. Sorumluluğunuzun bilincine varasınız demiş. Diyanet İşleri de Allah'a karşı gelmekten sakınasınız demiş. Rabbinize ibadet edin ki Allah'a karşı gelmekten sakınasınız. Yani korunup muttakilerden olasınız demiş. Süleyman Ateş azaptan korunasınız demiş. Burada güzel bir açıklama yapmış. Yani doğru yanlış ama sonuçta bir açıklama yapmış. Azaptan korunasınız manası vermiş. İbadet edin ki sakınasınız demiş. Evet, bu manasız bir şey yani. İbadet edin ki sakınasınız. Neyden sakınacağız? Burada Süleyman Ateş kendince açıklama yapmış. Azaptan korunasınız demiş. Böyle bir mana söylemiş.
Takva sahibi olasınız demiş. Takva sahibi olasınız demiş. Ona karşı gelmekten korunmuş olabilirsiniz demiş. Yani Rabbimize kulluk edeceğiz ki ona karşı gelmekten korunmuş olabileceğiz demiş. Burada leallekum tettekûna böyle mana vermiş bu arkadaşlar. Böyle yapmakla her türlü korunmayı ümit edebilirsiniz demiş Suat Yıldırım da. Yani Rabbimize ibadet edecekmişiz. Böyle yapmakla her türlü zarardan korunmayı ümit edecekmişiz. Kulluğunuzun farkındalığına erin demiş. Böylece korunanlardan olursunuz. Neden korunacağız? Yani korunanlardan olduğumuz zaman neden korunacağız? Korunasınız demiş. Takva sahibi olasınız demiş. Bakalım burada ne demiş insanlar? Takva sahiplerinden olun demiş. Sakınırsınız demiş. Böylece takvaya ulaşıp korunmuş olacaksınız demiş. Takvaya ulaşıp korunmuş olacağız. Neyden korunacağız? Küfür ve kötülükten sakınırsınız. Yani küfür ve kötülükten sakınmak demek herhalde küfür ve kötülüğü yapmamak demek. Evet. Cennet yolunu bulmuş olursunuz diyor bu da. Yani leallekum tettekun, cennet yolunu bulmuş olmak. Böyle bir mana. Bu Ahmet Varol da böylelikle fenalıklardan sakınırsınız. Yani buradaki fenalık demek dünyada başımıza gelecek bazı kötülükler manasında mı? Yani Rabbimize kulluk edersek dünyada başımıza gelecek bazı fenalıklardan mı sakınmış olacağız? Sakınırsınız, takva sahibi olursunuz demiş. Takva sahibi olasınız demiş. Korunasınız demiş. Evet, ruh olgunluğuna eresiniz demiş. Sakınırsınız demiş. Azaptan korunasınız demiş. Cemal Külünkoğlu da azaptan korunasınız demiş. Yani Rabbimize kulluk edince azaptan korunacakmışız. Korkunuz demiş. Korunmuş olabilirsiniz demiş. Ona karşı gelmekten korunmuş olabilirsiniz.
Karşı gelmekten sakınasınız demiş. Takvaya eresiniz demiş. Evet, Diyanet Vakfı meali de böylece korunmuş olursunuz. Yani azabından, Allah'ın azabından kendinizi kurtarmış olursunuz manası vermiş. Korunasınız demiş. Korunasınız demiş. Korunur muttakilerden olasınız demiş. Takva sahibi olasınız demiş. Takva sahibi olasınız demiş. Takva sahibi olasınız demiş. Kötü işleri yapmaktan ve azaptan korunmuş olasınız demiş. Korunasınız demiş. Sakınmış olasınız demiş. Bu tersten mi yazmış? Tersten yazmış. Demiş ki sakınmış olmanız için Rabbinize ibadet edin demiş. Yani buradakiler Rabbinize ibadet edin ki bu ibadetler sizi korusun manasında söylüyor. Bu da tersten azaptan korunmak için Rabbinize ibadet edin demiş oluyor. Belki sorumluluk bilincine varasınız demiş. Takvaya erersiniz demiş. Sakınıp korunabilirsiniz demiş. İnsanı hem dünyada hem ahirette perişan eden kötülüklerden sakınıp korunabilirsiniz demiş. Yani dünyada ve ahiretteki kötülüklerden kurtulmak için, korunmak için Rabbimize kulluk etmeliymişiz. Sakınıp korunmamız için demiş. Bu da böyle demiş. Kendimizi sağlama almak istiyorsak Rabbimize kulluk etmeliyiz demiş. Bu da böyle meal vermiş. Karşı gelmekten sakınasınız demiş. Umulur takvalı, duyarlı olursunuz demiş Mehmet Okuyan da. Yani Rabbinize kulluk ediniz. Umulur ki böylece takvalı, duyarlı olursunuz demiş. Allah'a karşı hata etmekten sakınabilmemiz için Rabbimize kulluk etmeliyiz demiş bu da.
Sorumluluğunuzun bilincine varasınız demiş. Takvaya eresiniz demiş. Takva sahibi olabilirsiniz demiş. Azaptan korunursunuz demiş. İttika etmiş olasınız demiş. Her türlü zarardan korunmayı ümit edebilirsiniz demiş. Korunasınız demiş. Korunasınız, azaptan korunasınız demiş. Kendinizi koruyasınız demiş. Yani neden koruyacağız? Bunu yazmamış yani. Görüşünü yazmamış. Korunmuş olabilirsiniz demiş. Takvaya erişesiniz demiş. Korunabilirsiniz demiş. Evet. Bu manaya böyle söylemişler. Bu kelimeye böyle mana vermişler. Ceale'ye bakalım burada. 22. ayette ceale tıkarlar, kıldı, koşmayın, seni yapacağım, biz, o halde tutacağım. Yani cümlenin yapısına göre birçok manaya gelmiş. Ceale leküm. Ya burada yaptı demiş, yapmıştır demiş, kıldı demiş, yaptı demiş, yapılandıran demiş. Süleymaniye Vakfı yapılandıran demiş. Yapmıştır demiş. Eden demiş. Yaptı demiş. Kıldı demiş. Ya şimdi bu kelime zaten cümlenin yapısına göre böyle söylemişler. Hepsi aynı da. Burada neye bakabiliriz şimdi? Yeryüzünü bir döşek yaptı. Şimdi yeryüzünü bir döşek yaptı, gökyüzünü bir bina yaptı.
Buna bakalım bak. Meallerde bakalım bu ifadeler aynı mı yazılmış, farklı mı yazılmış? Şimdi Bayraktar Bayraklı böyle yazmış. Mehmet Okuyan ne yazmış? Yeri sizin için bir döşek, göğü de bir bina, güçlü bir tavan yapmıştır yazmış. Gökyüzünü bir bina yaptı, göğü de bir güçlü tavan yaptı demiş. Edip Yüksel, yeryüzünü sizin için oturulabilir hale soktu, göğü de bir yapı kıldı yazmış. Yani biraz daha farklı. Yeri bir döşek, göğü de bir bina yaptı yazmış. Göğü bina yaptı. Yani çoğu göğü bina yaptı diye bina ne demek yani? Göğü bina yapmak ne demek? Yani bina diye Türkçe'de çok katlı yapıya deniyor yani. Onu mu kastediyorlar acaba? Göğü kat kat yaptı. Zannetmiyorum yani. Bu bina kelimesi zaten Arapça olduğu için. Bunu herhalde çevirmemiş. Yani Türkçedeki bina dediğimiz şey herhalde değil bu. Yeryüzünü sizin için dayalı döşeli hale getiren, göğü de bir bina gibi yapılandıran demiş bu arkadaş da. Göğü de bir bina gibi yapılandıran. Yani bina gibi demek kat kat demek mi? Yeryüzünü yaşamaya elverişli ovalar. Ovayı nereden çıkardı bu arkadaş şimdi? Evet. Öyle demiş. Ovalar demiş. Gökyüzünü bir yapı yapmıştır demiş. Yeryüzünü döşek kılan, gökyüzünü bina eden demiş. Yani yeryüzünü döşek kılan biraz daha anlaşılabilir bir ifade. Yani yeryüzünde yaşıyoruz, tamam. Ama gökyüzünü bina eden ne demek? Yeri sizin için bir döşek, göğü de bina yaptı. Yeryüzünü bir